Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkı tüm güzelliğiyle ilerlemekte. Ünlü çiftimiz yine en güzel paylaşımları ile bizleri mutlu etmeye devam ediyorlar. Birbirine çok yakışan güzel ikili üstün başarıları ile ve dillere destan aşklarıyla ünlenen ve gündemden düşmeyen aşk kuşları yine her zaman gibi hayranları tarafından çok seviliyorlar. İki sevgilinin en kısa zamanda evlilik haberini almak dileğiyle. Evet arkadaşlar, Özge ve Gökberk aşkını takip etmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.